Bir duygu durum bozukluğu olan depresyon, çoğunlukla ruh halinin çökmesi ve yapılan eylemden zevk alamama ile karakterize olan, kişinin hayat kalitesinin düşmesine neden olan psikolojik bir hastalıktır. Kişinin duygu ve düşüncelerinin yanı sıra davranışlarını da olumsuz yönde etkileyen depresyon, haftalarca hatta yıllarca sürebilen sosyal, psikolojik ve biyolojik etkenlerin kombinasyonuyla oluşur. Depresyon bir kişilik özelliği ya da şımarıklık değildir. Depresyonun belirtileri bireyden bireye farklılık gösterebilir. Ancak yaygın görülen belirtiler şunlardır. Sürekli hüzün, umutsuzluk ve boşluk hissi. Geleceğe daha kötümser bakma, gelecekle ilgili hedeflerin ve isteklerin kaybolması. Normalde severek ve zevk alarak yapılan pek çok şeyi yapmak istememek, yapılsa bile zevk alamamak. Uykusuzluk veya aşırı uyuma. Yorgunluk ve enerji kaybı. Odaklanma güçlüğü ve karar vermede zorluk. Kendini değersiz hissetme veya suçlama düşünceleri. Kilo kaybı veya kilo alımı. Sosyal çekilme ve insanlardan uzaklaşma. Ölüm veya intihar düşünceleri. Peki, depresyon hangi durumlardan sonra ortaya çıkabilir? Erken ebeveyn kaybı, madde ve aşırı alkol kötü kullanımı, anksiyete bozuklukları, düşük sosyoekonomik düzey, ayrı yaşama, boşanma, işsizlik, ailesinde depresyon veya başka bir psikolojik rahatsızlık öyküsü, daha önce depresyona girmiş olma, yakın zamanda önemli yaşam olayları, stres etkenleri, çocukluk döneminde cinsel veya fiziksel kötü davranılma öyküsü, bazı ilaçlar, tıbbi hastalıklar, hormonal değişiklikler. Depresyonun önlenmesi ve depresyonla başa çıkma yöntemleri için lütfen bir sonraki videoyu izleyiniz.